Herkes muhabbet iddia eder. İddia etmek ne kadar kolay. Fakat manalar çok çetindir. Bu bakımdan insan, şeytanın kandırmasına ve nefsin aldatmasına kanmamalıdır. Nefis ne zaman Allah'ın sevgisini iddia ederse, onu alametlerle denemedikçe, ondan delil ve burhanlar istemedikçe ona kanmamalıdır. Muhabbet güzel bir ağaçtır. Kökü sabit, dalları göklerde, meyveleri kalpte, dil ve azalarda belirir. Ondan kalp azaları üzerine feyezan eden eserler dumanın ateşe, meyvenin ağaca delalet etmesi gibi, muhabbetin varlığına delalet eder. O eserler çoktur. Onlardan biri cennette keşif ve müşahede yoluyla Habibin mülakatını sevmektir. Bu bakımdan kalbin bir mahbubu sevip de onun müşahede ve mülakatını sevmemesi düşünülemez. Seven kalbin, o mahbuba varmasının ancak dünyadan ayrılmakla mümkün olduğunu bildiğinde derhal ölüme dost olması, ondan kaçmaması gerekir. Zira seven bir insana vatanından sefer edip mahbubunun vatanına gitmek, ona kavuşmak ağır gelmez. Ölüm, mülakatın anahtarı, müşahedeye giriş kapısıdır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'ın mülakatını severse Allah da onun mülakatını sever. Huzeyfe ölüm döşeğinde şöyle haykırdı. Bir Habib ki fakirlik üzerine geldi. Pişmanlıktan kurtulamam. Seleften bir zat şöyle demiştir. Allah kulda, Allah'ın mülakatını sevmekten sonra, fazla secdelerden daha sevimli bir haslet yaratmamıştır. Görüldüğü gibi bu bahis, Allah ile mülaki olmayı sevmeyi, secdeye takdim etmiştir. Allahu Teala, sevgideki doğruluğun hakikati için Allah yolunda ölmeyi şart koşmuştur. Zira onlar, biz Allah'ı seviyoruz dediler. Bunun üzerine, Allahu Teala, Allah yolunda ölmeyi ve şehitlik mertebesini talep etmeyi bu sözün doğruluğuna alamet kılarak şöyle buyurdu. Allah kendi yolunda birbirine kenetlenmiş binalar gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Saf suresi dördüncü ayet. Allah müminlerden canlarını ve mallarını, cennet kendilerinin olmak karşılığında satın almıştır. Tevbe suresi yüz on birinci ayet. Hazreti Ebubekir'in kendisinden sonra halife olan Hazreti Ömer'e yazdığı vasiyetinde şu cümleler yer almaktadır. Hak ağırdır, ağırlığına rağmen kolaydır. Batıl hafiftir, hafifliğine rağmen ağırdır. Eğer benim vasiyetimi hıfz edersen hiçbir şey sana ölümden daha sevimli gelmez. Nasıl olsa ölüm gelip yakana yapışacaktır. Eğer vasiyetimi zayi edersen sana ölümden daha ağır gelen hiçbir şey olmaz. Zaten sen ölümü sana yetişmekten aciz bırakamazsın. Sa'd bin Ebi Vakkas babasından şöyle rivayet ediyor. Abdullah bin Cahş Uhud gününde bana dedi ki, biz Allah'a dua etmeyelim mi? Böylece bir kenara çekildiler. Abdullah bin Cahş şu duayı yaptı.
Ya Rab, ısrarla senden istiyorum. Yarın düşman ile karşılaştığımda karşıma kuvveti ve öfkesi şiddetli olan bir kişiyi çıkar ki senin yolunda onunla çarpışayım. O da benimle çarpışsın. Sonra benim burnumu ve kulağımı kessin, karnımı yarsın. Yarın senin huzuruna vardığımda, ey Abdullah, senin burnunu ve kulağını kim kesti diye sor. Ben de, ey Rabbim, senin ve Resulünün yolunda oldu diyeyim. Sen o zaman, doğru söyledin de, ben akşama doğru Abdullah'ı gördüm. Burnu ve kulağı kesilmiş, ipe takılmıştı. Said bin Müseyyep şöyle demiştir. Ümit ederim ki Allahu Teala onun yemininin başını yerine getirdiği gibi sonunu da yerine getirmiştir. Şüpheli bir insan ölümden hoşlanmaz, zira dost, her durumda dostu ile mülakattan hoşlanır. Zahitlerden birine, ölümü sever misin diye soruldu. Zahid durakladı. Bunun üzerine Büveyti, eğer doğru olsaydın muhakkak ölümü severdin deyip şu ayeti okudu. De ki, eğer dediğiniz gibi, gerçekten Allah katında ahiret yurdu kimsenin değil, yalnız sizin ise, sözünüzde doğru iseniz. Haydi ölümü temenni edin. Bakara suresi doksan dördüncü ayet. Bunun üzerine kişi dedi ki, Allah'ın yüce Resulü buyurmuştur. Sakın sizden hiçbir kimse ölümü temenni etmesin. Kişinin bu itirazına karşı, Büveyti, Allahu Teala, bu sözünü insanlara isabet eden bir zarardan ötürü ölümü temenni etmemeleri için söylemiştir. Çünkü Allah'ın kaza ve kaderine razı olmak, ondan kaçmayı talep etmekten daha üstündür.